Çok önemli bir oyun var. Dokunulmazlık oyunu var. Ve burada hiç kimsenin kimseye trip yapması, dargın olması, birbirinin performansını etkileyecek en ufak bakış veya sözde bile bulunması bizi çok olumsuz etkileyecektir. Bugünkü oyun çok önemli bir oyun. Dokunulmazlık oyunu. Bu oyunu kaybeden takımdan birisi elenecek. Adadan birisi gidecek. O yüzden biz bu oyunu kazanmak istiyoruz ve kimseye göndermek istemiyoruz. İnşallah bugün de bu oyunu kazanacağız.
Birimiz hepimiz için takım ruhunun bugün gerçekten gerçekleştirmemiz gerekiyor. Aksi halde dokunulmazlığı bu oyunu kaybettiğimizde aramızdan biri gitmek zorunda. O meşhur yazmalar başlayacak çünkü. Evet, o yüzden kazanmak zorundayız. Hepsi ağız birliği etmişçesine, aynı senaryoyu okumuşçasına birçok genciz. Biz en genç takımız. Genç takım olarak buradayız. Genç ruh olarak buradayız. Sanki ünlüler takımı da işleri bitmiş. Sanattan, spordan elini eteğini çekmiş adamlar, kadınların oluşturduğu bir takımmış gibi. Ama unuttukları bir şey var. Güç yaşta değil, bedendedir.